Sevgili öğrenciler, bir kodlamalı kimya videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere önemli bir kodlama olan pek kuralından bahsedeceğiz. Başka bir videomuzda bahsettiğimiz ve hatırlamamız gereken önemli bilgilerden birisi, biliyorsunuz ki atomu oluşturan 3 temel parçacık var. Bunlar neydi arkadaşlar? Proton, nötron ve elektron. Proton ve nötron çekirdekte, elektronlar ise biliyorsunuz ki arkadaşlar yörüngelerde bulunuyordu. Proton hem kütlesi hem de yükü olan bir parçacık. Nötron yükü olmayan ama kütlesi olan bir parçacık. Elektron ise kütlesi var ama çok küçük olduğu için ihmal edilir ve yükü olan bir parçacık olarak ele almıştık. Dikkat ederseniz protonun +1, elektronun -1 yükü var ama nötronun yükü yok. Bir parçacığın kimyasal özelliğe etki edebilmesi için elektriksel yüke de etki etmesi gerekir. Bu nedenle de yükün olması lazım. Nötron yükü olmadığı için atoma herhangi bir kimyasal katkısı yoktur. O yüzden nötron sayısının artması ya da azalması arkadaşlar değişmesi kimyasal özelliğimizi ne yapmıyor? Etkilemiyor. O zaman burada bizim kimyasal özelliğimizi etkileyen iki temel parçacık kalıyor. O da nedir? Proton ve elektron. Proton ve elektron kimyasallığı belirliyorsa o zaman kodlamamız gereken pek kuralını da açıklıyor. Pek kuralının açılımı nedir arkadaşlar? Proton ve elektron birlikte kimyasallığı ne yapıyor arkadaşlar? Belirliyor. O zaman biz bir taneciğin kimyasal özelliğiyle ilgili yorum yaparken sadece proton ya da sadece elektron sayısına bakmayacağız. Hem proton hem elektron sayısına birlikte bakacağız. O zaman önemli notumuz ne diyor? İki farklı taneciğin kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için hem proton hem de elektron sayılarının eşit olması gerekir diyor. Yani sadece proton eşitliği ya da sadece elektron eşitliği kimyasal özelliğin aynı olmasını sağlamıyor. İkisinin birlikte eşit olması gerekiyor. Şimdi burada şunu karıştırmayalım. Kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesiyle kimyasal özelliklerin benzer olabilmesi ifadeleri farklı ifadelerdir. Dikkat edin, aynı olmak için şartımız ne? Hem proton hem de elektron sayılarının aynı anda karşılıklı olarak eşit olması.
Peki hocam, protonlar farklı ama elektronlar eşit oldu. Yani aynı soygaz elektron düzenindeler ya da soygaz elektron düzenine geçmeseler de elektron sayılarını eşitlerlerse ne oluyor? O zaman kimyasal özellikleri aynı olmuyor ama benzer oluyor. Hatta ne deriz? Elektron düzenlerini aynı soygaza benzettiler. Aynı soygaza benzetme kimyasal özelliklerini de benzemesi anlamına geliyor. Ama unutmayın, benzemek aynı olmak değildir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.